Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Granny Granny çekeceğiz. Az bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E S'te mi oynayalım? E S E S'te oynayalım. Ka- yani bu video uzun sürebilir. Sürmezse de ne bela baba. Çocuğuyuz. Galatasaraylıysanız bunu alın. Ya of, Granny bir defol git be. Ses yaptım oraya. Nereden geliyor? Kötü. Kur'an. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Hedefimiz ya kanalizasyon. Girmiyor. Şimdi buradan nasıl dışarı çıkarız? Şöyle çıkarız. Neyle biliyor musun? Neyle biliyor musun? Göt müdür nedir? Bir de her yer çıtırtıyor. Special K çok iyi, çok iyi. Can güzel ilerliyoruz ha. Kötüyse siz beğenmezseniz bak. Yorum atamıyorsunuz benim uzun videolarıma. Atsanız şaşardım. YouTube izin vermiyor artık. Kısa videolarımda atarsınız. Tamam. İyidir, iyi. Şimdi Melon nerede? Ses bug'ı yaptım. Bunu bir kişi bile izlemezse onun ben... <laughs> Şaka şaka. Onunu okü de var. Spark Plug da oradan çıkarsa. Hey yavrum hey. Biz burada bitiriyoruz. Siz orada teşekkür etmeyin. Şaka şaka.
Emre bu Kur'an'ı orada niye yere koydun?
Çantayla.
Ya ne yapayım? Hey yavrum. Bataryayı aldık. Aa, yürümüyor ama bu da. Wrench nerede olabilir ki? Mutfakta olabilir mi? Eee, ananı. Avradını. Anani anana anana. Anani avradını. <laughs> Oğlum tam da karşıma çıktı. <laughs> Bir yürü git yoksa ananı var ya. <laughs> Burada Special K var. Granny'yi öldürmeden hiçbir yere gitmiyorum. Hele bir Granny gel var ya senin ben. Lan nasıl burada Spark Plug hep çıkar. Gosamin ne vardı? Aynı şekilde yine geçeceğiz. Adam buradan nasıl bir bok vermem. <gasps> Eti de düşürdü. Dalmışım. Dalmışım. Dal. Dal dal. Dondum zannettiniz değil mi?
Granny'yi bir şekilde öldürmeye çalışacağım. Öldüremezsem de kendimi yiyeyim. Şunu alacağım, ses yapacağım, sonra ah yapacağım Granny'yi. Seni öldürmeyi planlıyordum. Tam da yanıma geliyordun. Gö ya mal mısın nesin ya? Gel şuraya. Sen de hep Spider Key ile öldürmeye çalışacağım. Bir yere kapatamadım. Hatta Spider Key'i şuraya koyayım. Şu çırankı alayım. Ses verdim, şu an gelmesi lazım. Granny neredesin de beni duyamıyorsun ya? Aa, geliyor. Geliyor. Ee, o diyor ki bana anlatma. Ben anlatırım. Hadi öte köy pazarı. Sikile sikile. Pardon. İyi. Hayatıma sıçtım ya. <laughs> Buradan da birenç verdim. Mister K verme ya. Al işte. Buradan ne vereceksin Allah aşkına? Spark Blue'un nerede olduğunu tahmin edeyim mi? Gideceğim bakayım. Spark Blue. Woohoo! Tekle be. Burada ne var? Hiç bok yok. Play olsa bence örümceğin yanında.
Şuraya da aç gitsin ya. Hazırda dursun yani Granny. Aa, Granny doğdu mu? Sıçtık biz o zaman. Şu an sadece Car Key, Padlock Key, Wrench kaldı. Bir de Gasoline var. Gasoline kesin en üst katta. Spider Key nerede? Ha, şuraya bırakmıştık ya. Şeye, şuraya. Hele bir uyandım de. Senin ben ta... Normalde dışarıda çekecektim. Tabletimi dışarı çıkartmıştım. Sonra vazgeçtim. Gidin kuzenime sorun lan. P V Z iki Partisi kanalına sorun. Vallahi en son onunla konuşuyorken dışarıdaydım. Seniz. Kuşta ne var ki? Örümceği gördünüz mü? Gördünüz mü? Oo, wrench'imiz de burada. Tamam. Biz bitirdik oyunu. İnşallah kuşun altında da padlock key falan vardır. Yoksa da ne bileyim yani. Buradan bile bir şey çıkmadı. Car key falan. Nereye gidiyorum? Göte. Götaş. Betaş. Arustay padlock key boşuna çıktı. Neyse, ne olur ne olmaz. Belki oradan kaçarız. Burnum kaşınıyor. Her yerimi ısırmıştı. Granny bence uyandı. Diyeyim. Ama o da bence. Şurada ne var? Kaba et var. Ne gerek var şimdi kaba et? Bunu... Şunu kafa zannettim. Bak şunu. Şu...
Granny aslında burada doğuyormuş ha. Bir ara ben Granny oynuyordum. Buraya, buraya gelmiştim. Tamam mı? Granny de buradaydı. Onun, onu öldürmüştüm ben. Tamam mı? Sonra buradaydı. İşte. Bir dakika ya. Granny uyandı mı? Yine. Bekleyin arkadaşlar. Granny ananı Sivas'ta buldum. Tamam, bunu buraya bırakalım. Ebe. Başka? Tövbe. Oyun mu oynuyorsun? Defol git lan. Uzaklaş ben. Granny babu birine soktu. I fuck you but the... Onu yine öldüreceğim. Öldürmeden hiçbir yere gitmiyorum galiba. Hayat şaşırtır hep. Bir ara beni burada öldürdü. Oha sıç. Siktir git. on beşinci dakikadayız. Biz normalde yirmi dakikada hallederdik, halleder. Şunu bana ver ya Allah aşkına. Kırdı kapıyı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Normal hayatımıza bakacağız. Niye sen benim odunumu kırdın? Gö. Daha bir şeyden haberi yok.
Ya bence oynamak istemiyorum ben de ya. Ee, ama o kadar yaptık ya. Birinci günden sıçtık. Birinci günde Engine Part, Spark Plug, akü, virenç. Aa, vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Aynı bizde. Şurada bir şey var mı? Buraya mı geliyorsun? Vallahi de. Vallahi de. Burada sıkıştırırım kendimi vallahi. Granny'yi öldürmemiz lazım ya. Nasıl bir man... Kapıyı, kapıyı da kırdı. Biber gazı var. Ama o da hemen şey yapıyor. Hemen göz açılıyor. Şu kapıyı kapatsak. Rahmetli Karkey. Aa kafa. Senin kafanı sikeyim. Emre. Pardon arkadaşlar. Ya kafamı da kırmış ya. Buraya mı geliyor? Ona göre hesap makinesi olacağım. <laughs> İnsan şey, kendi şeyini kırar mı ya? Ben ölmek istiyorum. <laughs> Şuradan bakayım. Dur lan şuradan. Şuradan alırdım da. Ne iş? Aa, İçinde niye bir şey yok? Neyse bakacağız. Bir şey deneyeceğim. Granny malı hani hiç kapıyı açmayı denemez ya. Hatta dur, içeriği gazla dolduralım. Gir lan içeri. Gir içeri, gir içeri, gir içeri. Hii. Bir de gülüyor. Ya açma işte o kapıyı, açma. Götünüz. Götürsüz bucaksız. Hemen elimi çekip de. Elimizde ne karkey var şu anlık ama. Şu an elimizde karkey olsa şurayı açıyorduk. Şurayı. Abi bak. Bak. Bak geride kaldı. Ya öttürüp öttürüp durmayın yani. Öttürüyorsanız artık. İki saniyelik ömrümüz. Abi karkeyi ben alamaya gidemem. Şimdi şöyle yapacağız. Fantastik Baba otuz bir. Freak step. Context.
Çok yoruldum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, biz bu Granny'yi bitiremeyeceğiz. Granny'yi sileceğim. Bir daha yüklemeyeceğim. Biz Granny'yi bitiremiyoruz. Bitirsek bitirsek bir saate ancak bitiririz yani. Bitirsem yani bitirirdim abi, yani saniyeler içerisinde bitirirdim. O yüzden Granny'yi bir daha göremeyeceksiniz. Görüşürüz. Ablalar, abiler, bay bay.